İstanbul'un tarihi yarımadasında Kapalı Çarşı'nın hemen yanı başında yükselen Nuruosmaniye Külliyesi'ndeyiz. Osmanlı mimarlık geleneğiyle Batı sanatı arasında bir sentez sunan Nuruosmaniye Külliyesi, Barok ve Rokoko tarzlarının Osmanlı mimarisindeki en iyi örneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Külliye içerisinde iki giriş kapısına sahip geniş bir avluyla çevrili cami, Hünkâr Kasrı, medrese, kütüphane, türbe, sebil, çeşme, aşhane, imaret ve dükkanlar bulunuyor. Oval avlu uygulamasının ilk ve tek örneği olan çevresi küçük kubbelerle çevrilmiş, U şeklindeki avlusuyla bilinen Nuruosmaniye Külliyesi, Osmanlı Padişahı birinci Mahmut'un emriyle bin yedi yüz kırk sekizde inşa edilmeye başlandı. Oğlu üçüncü Osman döneminde tamamlandı ve bin yedi yüz elli beşte ibadete açıldı. Caminin hemen yanında Hünkâr Kasrı'na çıkışı sağlayan büyük bir rampa bulunuyor. Rampalı üst yol camiye bağlanarak Hünkâr Mahfili'ne ulaşıyor. Caminin içine girdiğinizde ise yüz yetmiş dört pencereyle iyi aydınlatılmış harim bölümü sizi karşılıyor. Başınızı yukarı kaldırdığınızda önce renkli cam pencerelerin desenleri ve sonrasında da yüksek kubbe göze çarpıyor. Kubbe kemerlerinin duvar üzerindeki bitiminde bir kuşak halinde Fetih Suresi yazılı olduğunu da görebilirsiniz. Mermer malzemelerin kullanıldığı, barok mimari ve süsleme detaylarının en iyi şekilde işlendiği mihrap, minber ve vaaz kürsüsü buraya geldiğinizde sizi en çok etkileyecek detaylardan yalnızca birkaç tanesi. iki bin on altı yılında UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ne alınan Osmanlı mimarisinde taş külahların ilk kez kullanıldığı ikişer şerefeli iki minareye sahip Nuruosmaniye Camii ve Külliyesi'ni mutlaka ziyaret edin.